Selam arkadaşlar. İsmim Ayda. on yedi yaşındayım. Maalesef bir süredir ailemle görüşmüyorum. Beni aradıklarında telefonlarını açmıyorum. Bunun nedenini birazdan anlatacağım. Sizden ricam hikayemi öğrendikten sonra düşüncenizi paylaşmanız. Sizce kim haklı? Ben mi yoksa onlar mı? Annemle babam üniversiteye başladıkları yıl flört etmeye başlamışlar. Annem sürpriz bir şekilde hamile kalmış. Ailelerinin baskısı sonucunda genç yaşta evlenmişler. Bir süre sonra ben doğmuşum. İkisi de henüz öğrenci olduğu için doğal olarak bana bakacak ne zamanları ne de maddi imkanları varmış. Annemin annesi ve babası benim bakımımı üstlenebileceklerini söylemişler. Ancak o günlerde yaşadıkları yer ülkenin diğer ucundaymış. Bunu bahane eden ebeveynlerim beni hiç görmeye gelmemişler. Bu yüzden de büyük anneme anne, büyük babama baba demeye başlamışım. Annemle babamı ilk kez altı yaşındayken gördüm. Geleceklerini öğrenince heyecandan uyuyamamıştım. O zamana kadar sadece telefonla konuşuyorduk. Onları çok merak ediyordum. Acaba annemin saçları uzun muydu yoksa kısa mı? Babamın gözlükleri var mıydı? Bundan sonra onlara mı anne baba diyecektim? Aklımda böyle çocukça bir sürü soruyla sabaha zor ettim. Onları gördüğüm anı çok net hatırlıyorum. Annem hemen bana sarılmıştı. Babamsa kocaman olmuşsun diyerek yalnızca saçlarımı okşamıştı. Giderken beni de götüreceklerini, artık onlarla birlikte yaşayacağımı sanıyordum. Fakat öyle bir niyetleri yokmuş. Büyük anneme, Ayda sizin yanınızda çok mutlu. Biz bir süre daha çalışıp durumumuzu toparlayalım. Sonra ilk fırsatta onu yanımıza alacağız demişler. Ancak o fırsat nedense bir türlü oluşmadı. Aradan dört yıl geçti. Artık onlardan yana umudumu kesmiştim. Bir gece maalesef ani bir şekilde büyük annemi kaybettik. Annemle babam geldiler. Cenazeden sonra büyük babamı huzur evine yerleştirdiler. Beni de mecburen yanlarına aldılar. Bir süre sonra bunca yıldır neden beni istemediklerini anladım. Aramızda biyolojik bağ vardı ama benimle hiç zaman geçirmedikleri için duygusal bağımız yoktu. O yüzden de ne ben onlara ne de onlar bana yakınlık hissediyordu. Aynı evde yaşıyorduk ama birbirimize yabancıydık. Benimle neredeyse hiç sohbet etmiyorlardı. Çok geçmeden kendimi sığıntı gibi hissetmeye başladım. Onlara anne baba demekte bile zorlanıyordum çünkü içimden gelmiyordu. Bu şekilde iki sene geçti. Hiç mutlu değildim. Büyük annemi ve büyük babamı çok özlüyordum. Bir gün tesadüfen annemin karnının dikkat çekecek kadar büyük olduğunu fark ettim. Annem göbeğine şaşkın gözlerle baktığımı görünce yakında bir kardeşin olacak dedi. Bunu öğrenince çok bozuldum. İnanabiliyor musunuz? Annem hamile olduğunu dahi bana söylememişti. O evde hiç umursanmadığımı bir kere daha anlamıştım.
Kardeşim Enes doğduğunda her şey daha da kötüleşti. Çünkü onların aslında ne kadar sevecen ebeveynler olduklarını gördüm. Annem tüm zamanını kardeşime verebilmek için işten ayrıldı. Babam akşamları eve çok yorgun gelmesine rağmen saatlerce Enes'le oynuyordu ve bundan çok keyif aldığını görebiliyordum. Hafta sonları onu gezdirmek için sabah evden çıkıyorlar, akşam dönüyorlardı. Beni elbette yanlarında götürmüyorlardı. Annem evden çıkarken bana Enes'in giysilerini çamaşır makinesine koydum. Onları yıka sonra da kurut. Babanın gömleklerini ütüle gibi işler veriyordu. Normalde hepsini seve seve yapardım. Ancak benimle sadece ev işleri için iletişim kurması beni çok üzüyordu. Neyse ki yalnız değildim. Sorunlarımı en azından en iyi arkadaşım Başak'la paylaşabiliyordum. Zaten o olmasa dayanamazdım. Evleri bize yakın olduğu için kendimi her kötü hissettiğimde onun yanına gidiyordum. Sürekli aynı şeyleri anlatmama rağmen beni her zaman ilgiyle dinliyordu. Ben ağlarken tek kelime etmeden saçımı okşuyordu ve bu da bana inanılmaz iyi geliyordu. O dönemde Başak bana müthiş bir iyilik yaptı. Ona bu konuda hala minnettarım. Babası dış işlerinde çalıştığı için başka bir ülkeye taşınmaları gerekiyordu. Fakat Başak onlarla gitmek istemedi. Ailesi ona yatılı bir okul ayarladı. Başak bana, sen de benimle yatılı okulda okumak ister misin diye sordu. Bu çok iyi bir fikir ama bizimkiler ne der bilmiyorum dedim. Aslında bir yandan da bu fikre balıklama atlayacaklarını tahmin ediyordum. Nitekim gerçekten de öyle oldu. Annemle babama söylediğimde birbirlerine baktılar. Bu habere çok sevinmişlerdi ama belli etmemeye çalıştılar. Babam, madem istiyorsun o halde tabii ki gidebilirsin dedi. Annem sadece başını salladı. Gülümsemesini güçlükle saklıyordu. Artık onları yeterince tanıdığım için bu tepkilerine hiç üzülmedim. Aksine onlardan kurtulduğum için sevinmiştim. Yatılı okul bir anda hayatımı değiştirdi. Okulumuz ormanın içindeydi. Artık çok huzurluydum. Başak'la uzun yürüyüşlere çıkıyorduk. O günlerde TikTok yeni yeni duyulmaya başlamıştı. Şu an olduğu gibi popüler değildi. Başak'la beraber bir kanal açtık. Ormanda yaptığımız gezintilerde sürekli yeni video çekip atıyorduk. Popüler olan hiçbir trendi kaçırmıyorduk. Takipçi kitlemiz giderek arttı. Tek bir sorun vardı. Okuldaki çoğu kişi TikTok'u duyduğunda bizi küçümsüyordu. Başak da maalesef bunları önemsiyordu. Bense bu tip şeylere ailemden alışkındım. Eskiden Başak beni teselli ederdi. Şimdi ben onu teselli ediyordum. Böylece video çekmeye devam ettik. TikTok popülerleştikçe biz de daha fazla insana ulaşmaya başladık. En güzeli ise bir süre sonra markalar TikTok'u ciddiye almaya başladı. Bize de işbirliği teklifleri geliyordu. Başlarda çok düşük ücretler verdiler. Zamanla fiyatlar arttı. Artık düzenli para kazanıyordum ve bu da bana inanılmaz özgüven veriyordu. Böylece kazandığım paralarla okulun bittiği zaman üniversiteye gidebilecektim.
Artık Başak'la birlikte ciddi ciddi TikTok fenomeni olmuştuk. Bir televizyon kanalından mesaj atıp haberimizi yapmak istediklerini söylediler. Okul izin verince kabul ettik. Haberde bizden TikTok'tan zengin olan liseliler diye bahsediyorlardı. Çünkü muhabir söyleşinin bir yerinde TikTok'tan ne kadar kazanıyorsunuz diye sormuştu. Başak da espri olsun diye buna cevap vermeyelim ama babalarımızdan çok çok daha fazla kazandığımız kesin demişti. Çekim esnasında gülüp geçmiştik. Ancak bu cümle daha sonra hayatımda çok önemli değişikliklere sebep oldu. Küçük bir kanalda yayınlanmasına rağmen babam haberi izlemiş. Yatılı okula geldiğimden bu yana annem sadece ayda bir kere her şey yolunda mı diye mesaj atıyordu. Ben de yolunda diye cevap yazıyordum. Aramızdaki iletişim bundan ibaretti. Babamsa hiç aramamıştı. Fakat televizyondaki haberi izler izlemez hemen beni aradı. Arkadaşının söylediği doğru mu? Bu TikTok'tan o kadar çok para kazanıyor musun diye sordu. Bir miktar kazanıyorum işte dedim. Beni para için aramasına sinirlenmiştim. Babam, ne kadar kazanıyorsun? Sen henüz on sekiz yaşında değilsin. O parayı bana vermen gerekir. Ben senin babanım dedi. Tabii dayanamadım. Param olduğunu öğrenince babam olduğun mu aklına geldi? Ben de bir zamanlar senin babam olduğunu düşünüyordum. Fakat aslında babam olmadığını sen bana öğrettin dedim ve telefonu yüzüne kapattım. Defalarca aradı ama açmadım. Sonra da annem aramaya başladı. Elbette ona da cevap veremedim. Bir sürü mesaj gönderdiler. Hiç utanmadan sürekli paradan bahsediyorlardı. Normalde onlara elimdeki paranın tamamını dahi gönderebilirdim. Ancak bu şekilde paramın peşine düşmelerine aşırı gıcık olmuştum ve onlara beş kuruş bile vermemeye yemin ettim. Gece Başak'la birlikte internette araştırma yaptık. Okuduklarımıza göre eğer ailemle birlikte yaşasaydım, ebeveynlerim kazandığım tüm parayı elimden alma hakkına sahipmiş. Fakat aynı evde yaşamayınca o zaman karar hakimin takdirine kalıyormuş. Yani hakim ikna olursa anne ile baba çocuklarının parasına dokunamıyormuş. Ertesi gün babam okuluma gelmiş. Ancak onu bekleyen bir sürpriz vardı. Ben okulda değildim. Böyle bir şey yapabileceğini tahmin etmiştim. O yüzden Başak'la birlikte sabah erkenden kalkıp okuldan ayrıldık. Başak'ın babası bize bir avukat randevusu ayarlamıştı. Avukatın ofisine gittik. Her şeyi anlattım. O da bana, seni aslında büyük annenle büyük baban büyütmüş. Eğer yine büyük babanla yaşarsan annen ve baban sana dokunamaz. Çünkü anladığım kadarıyla ebeveynlerinin şu an ilgilendiği tek şey senin paran. Davada bunu kanıtladığımızda hakim senin lehine karar verecektir. Sonrasında büyük babanla yaşarsın ve hiç kimse senin paranda hak iddia edemez dedi. Gerçekten de aynen böyle oldu. Avukatım Funda abla beni paragöz ailemden kurtardı. Artık bana dokunamayacaklar. Kazandığım paranın bir kısmıyla büyük babamla birlikte yaşayabileceğimiz güzel bir ev satın aldım. Ancak oraya taşınınca tabii yatılı okuldan ayrılmak zorunda kaldım. Bu yüzden Başak da bize taşındı. Beraber yeni bir okula gidiyoruz. Bu arada eminim TikTok hesabımızın ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Fakat yasal nedenlerden ötürü bunu sizinle paylaşmam mümkün değil. Sadece bir ipucu verebilirim. Son dönemde büyük babam da videolarımızda sık sık yer alıyor.
Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. En baştaki sorumu hatırlatıyorum. Sizce kim haklı? Ben mi yoksa annemle babam mı? Lütfen yorum olarak yazın.